Evet, sesimin ulaştığı herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Umarım ses, görüntü nettir. Ee, canlı yayına başlayacağız. Herkese hoş geldi, sefalar getirdi. Hocam nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınıza duacıyız. Allah razı olsun. Hamdolsun iyiyim. İyi olmak zorundayız en azından bu ülkede. Tamamdır, teşekkür ettim herkese. Ee, dört Eylül iki bin yirmi beş Perşembe akşamından, diğer bir tabirle halk arasında Cuma gecesinden, Cuma akşamından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, umarım iyisinizdir. Ee, iyi olmak için e, yapacak bir şey yok yani. Ne kadar kötüyüz desek de artık kötüyü çağırmaktan halk olarak yorulduk ama yapacak bir şey yok. En azından işimizi gücümüzü e, güzel yapıp aklımızı, irademizi, ruhumuzu yerinde tutmamız lazım. Bu olana bitene karşılık. Evet, herkes hoş geldi. Sefalar getirdi. Hamdolsun ben de iyiyim. Tamamdır, o zaman sözü fazla uzatmadan, vaktinizi fazla almadan şöyle kısacık notlarımla başlayayım. Evet, e, Afganistan altı nokta sıfır ve bu akşam beş nokta altı büyüklüğünde bir deprem yaşadı. Geçen de ay tutulmasıyla alakalı özellikle yakın doğu ve uzak doğu bölgelerini kapsadığı için bu ay tutulması öncesi, yani buralarda deprem görülebilir demiştim. E, belki etkileridir, belki e, doğunun artık sıkışan sesinin e, bir ön emaresidir. E, gelmiş geçmiş olsun diyelim en azından Afganistan'a. E, tam yayına girmeden önce özellikle Doğu hakkında konuşacağım için bir Elazığ Baskil depremi e, meydana geldi. Üçlük. E, şimdi bu akşam notlara başlayayım. Şöyle başlayayım. Öncelikle e, Balıkesir Sındırgı bölgesi çok hani aşırı hani ne zamandan beri deprem yaşadığı için oradaki arkadaşları bilgilendireyim. En azından e, onları ilk nebzede biraz olsun rahat edeyim. E, Balıkesir Sındırgı bölgesindeki depremsellik devam ediyor ve devam edecek gibi ama günden güne de e, bu miktar biraz olsun e, düşüyor. Yani gözle görülür bir şekilde düşüyor. Tabii ki e, üç aşağı beş yukarı e, deprem ilk anından itibaren e, hep dediğim şuydu, biraz daha hani Sındırgı'nın doğusu ki herkesin artık ortak akıl olarak yürüttüğü şeylerden biri bu oldu. Balıkesir Sındırgı bölgesinde büyük bir deprem bekler misin? E, olacak mı ya da ne kadar devam edecek diyen arkadaşlar için özellikle şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir tektonik e, depremler var. İkincisi böyle e, özellikle sıcak su çıkışlarının olduğu graben dediğimiz alanlardaki böyle biraz daha e, nasıl diyeyim, Bununla alakalı e, depremler oluyor. E, bu bölgelerde özellikle sıcak su çıkışının görüldüğü bölgelerde işte e, Sındırgı olsun, Bigadiç olsun, Simav olsun, e, Muğla, Ula kısmı, e, Denizli, Afyonkarahisar, e, özellikle bu bölgelerde arkadaşlar e, biraz daha e, hani deprem fırtınası dediğimiz uzun bir süreç yaşanıyor. Bir ay, iki ay, iki buçuk ay, üç ay neyse sonra sonra e, azalarak bu depremler sönümleniyor. Ne kadar hani e, evet korkutucu olsa da bereketiyle beraber geliyor aslında depremler. Bölgeden yaklaşık dört beş tane daha yeni su kaynağının e, çıktığı e, hem söylem var hem de videoları var. Ama ben paylaşmak istemiyorum çünkü su kaynakları artık önemli olduğu için suyun olduğu yerlere böyle e, fazlasıyla talan edildiği için e, ne yerini ne olduğu yeri fazlasıyla hani zaten paylaşan paylaşıyor ama e, ben açıkçası paylaşmak istemiyorum. İbrahim Öner'le çok teşekkür ettim desteğin için. E, velhasıl kelam Balıkesir Sındırgı bölgesinde en büyük ne beklersin şu en azından iki üç günlük süreç boyunca. Aldığım değer dört nokta üç büyüklüğü özellikle bölgeden. E, bunun ziyadesinde de Soma'da Kırkağaç'ta bir şey olur mu? Akhisar'a sıçrar mı? Gelenbe fayına sıçrar mı? Gibi çok soru geliyor. Ya da Simav'da işte daha büyük bir deprem yapar mı? Bununla alakalı zaten uzun uzun konuşmuştum. Yani Akhisar'dan işte Kırkağaç'tan Hacet bölgesi, Kırkağaç işte Akhisar'ın kuzeyinden e, arada mikro değerde depremler ya da işte ikilik, üçlük geçmeyecek depremlerin gelmesi de bu süreçte gayet normal. Çünkü ne dedik? E, ova açıldı, oradaki dağ yükseldi ve bu yükselti sonucu oradaki hem dağ içinde hem dağ kenarındaki e, faylar ister istemez artık hani e, kol kırıldı ama biraz daha sinir uçları e, kaldı. Böyle böyle kendini bitiriyor. İlknur Hanım teşekkür ederim. Bülent Kadim teşekkür ettim desteğiniz için. Yani diyeceğim bu. Özellikle Balıkesir Sındırgı bölgesi için. Hadi Doğu'yu anlatmadan hemen Marmara'yı söyleyeyim. Ee, Marmara'da özellikle İstanbullular hani Marmara Denizi ile alakalı çok soru soruyorsunuz. E, haklı olarak ben de her programda elimden geldiği kadar e, sizleri e, bilgilendireyim. Şu an Marmara Denizi içerisinde öyle aman aman bir beklentim yok. Hani Marmara içerisinde şu an için olabilecek değer üç nokta altı üç nokta yedi çıkıyor. E, tabii ki insan belki ama dördü geçecek bir e, deprem açıkçası görmem. Yurdun batısından ziyade e, bu hafta ve sonrasında biraz doğuya bakmak lazım. Özellikle Afganistan, İran, e, Suriye e, bölgesindeki Haseke bölgesindeki dört nokta dörtlük deprem sonrası hem Van Gölü tarafından hem Elazığ işte Palu tarafından de e, üç nokta yedi üç nokta beş büyüklüğünde deprem geldi.
Yani şöyle genelleme olarak baktığımızda hani özellikle coğrafyamızda ve e, coğrafya yakınlarına e, ben derim ki arkadaşlar <laughs> şöyle söyleyeyim. E, bu hafta ve sonrasında biraz olsun hani bir üçgen vermek gerekirse alın size üçgen Elazığ, Erzurum, Bingöl e, kısmı biraz canlanacak gibi. Bendeki değer dört nokta yedi. E, tabii ki en doğruyu zaman gösterecek ama biraz Bingöl Erzurum aralığı gibi duruyor ama belki oralarda yakın çevrelerinde işte e, Elazığ, e, pardon Elazığ demişim, çok özür dilerim. E, Erzincan Bingöl diyorum ama ya da Er- Er- Erzurum Bingöl diyorum ama hani belki e, Kars tarafına e, düşer. E, ama Erzurum Bingöl kısmı biraz daha ağır basıyor. E, bunun e, söyleyeyim maksimum değer dört nokta yedi. Hani üç nokta dokuz gelir, dört nokta iki gelir, dört nokta dört gelir. E, açıkçası bu hafta e, süresince, en azından şu bir hafta on günlük süresince açıkçası şaşırmam. E, Doğu sessiz. E, Doğu'da e, her gün böyle peş peşe depremler olurken özellikle e, Çin, e, işte, e, Uygur bölgesi olsun. Sichuan dediğim zaman ya da Sincan dediğim zaman e, kız, kızanlar var haklı olarak. E, oradaki kardeşlere de selam olsun. E, Afganistan, Tacikistan, işte Hindikuş Dağları bölgesindeki depremler, keza oradaki e, depremlerin yanı sıra özellikle İran depremleri e, bizim doğuyu biraz iyiden iyiye sıkıştırıyor. Özellikle Kuzey Anadolu fayının e, kuzey e, doğu kısmı, yani e, bölge olarak ver desen Erzincan, Erzurum, Bingöl, işte Ağrı, e, Kars, oraya doğru bence bir ivme var. O yüzden e, Kafkasya, olası bir Kafkasya, işte Gürcistan e, taraflarındaki depremlerde üç nokta sekiz, dört nokta yedi, dört nokta sekiz, e, yani beşi geçmeyecek depremlerde özellikle Kafkasya bölgesine, e, oradaki depremsele dikkat etmek lazım. E, bu arada Gürcistan demişken A milli takımı da tebrik ederim. En azından milli e, bir sevinç yaşattı uzun zamandan beri. Gerçi kolay kolay artık yaşayamıyoruz bazı sevinçler ama en azından çocukları tebrik ederim. E, hocam sismik olarak Kütahya tarafında beklentiniz var mı Simav'da? Şimdi Simav'ı daha önce söylemiştim. E, haritalı olarak da anlatmıştım. Simav'ın bir ta, e, biraz daha Sındırgı'ya olan e, kısmı. Orada bir yaklaşık bir yirmi yirmi iki kilometrelik bir fay e, olduğunu düşünüyorum kırılmaya. Çünkü parsel olarak bütün analizleri ve arşivleri karıştırdığında o bölgenin biraz sismik olarak e, az deprem ürettiği, yani bin dokuz yüzlü yıllardan beri o sismik, e, o bölgenin biraz daha az deprem ürettiği görülmekte. Yani ben e, şuradan söyleyeyim. Çok özür dilerim. Bir dakika. En azından boş beleş konuşmayalım. Biraz daha anlatayım. Ondan sonra da kapatalım olayı.
Yani e, şimdi şöyle söyleyeyim. E, Şapçı, orada Çılbırcı, İzzettin, Söğütçük, Yeniköy, orada ne dedik? Ya şu Ahmetli'ye kadar olan kısım en azından öyle söyleyeyim ben size. E, biraz da e, o aralık dikkat edilmesi gereken yer. Hani ben köy köy, ilçe ilçe saydım en azından o kısım. E, artık az çok bölgede olduğunuz için anlay- anlarsınız. E, başka bir şey. Ay tutulması korkutuyor biraz beni. Beni de açıkçası korkutuyor. Özellikle Yunanistan e, aman aman bir etki göstermedi. İtalya'da deprem oldu. İşte Avrupa'da e, küçük küçük depremler oluyor ama Yunanistan tarafından hala ama hala e, böyle aman aman bir deprem e, etkinliği gelmedi. Bu da beni biraz şüphelendiriyor. Hem batımız yani Yunanistan hem de doğumuz. Doğumuzdaki depremler yani e, halk diliyle konuşayım. Ortada kalanın canı çıksın hesabı. Yani sağdan soldan bir şey olmazsa ortada kalan biz oluyoruz. Yani doğuda önemli bir deprem ya da Ege açıklarında önemli bir deprem e, hani hissedilecek en azından. Ege açıklarında derken işte ne diyeyim e, Çandarlı Körfezi, Midilli açıkları ve Karaburun açıkları, buralar çok önemli e, bence Ege açıkları için. Yani İzmir'de hissedeceği, belki o bölgelerinizde hissedeceği, belki beş nokta altı işte altı nokta iki arası bir deprem belki bu süreçte çak diye de gelirse şaşırmam açıkçası. E, bunu söyleyeyim. Ege kıştan beri sismik olarak çok hareketli. Evet ama gerçekten olmadı, çok tuhaf. Çanakkale ve Yunanistan açıkları. Yani Çanakkale e, yani orada hep diyorum Müsellim Körfezi, Babakale, Bababurnu açıkları ve Midilli'nin kuzeyi. Oradaki en kritik e, yer açıkçası. Edremit Körfezi e, depremin sonrası e, yedi nokta ikilik. E, kırılmayan bir parça var orada. E, bu da ister istemez akıllarda şüphe uyandıran yerlerden biri. Ege'yi şöyle bir toparlayayım. Ondan sonra doğuya ya da diğer yerlere geçeceğim. Arkadaşlar Ege'nin hep artısı var derim. Artısı da şu, jeolojik açıdan e, çok girintili çıkıntılı e, bir harita üstünde de zaten görüyorsunuz. Bir hat var. Bu hattın önünde çöküntü depremler olduğu için Sisam depremi gibi işte Midilli açıklarındaki depremler, e, İzmir Körfezi'ndeki depremler, bu aslında bir artı. Bakmayın hani bizim her deprem sonrası işte evler yıkıldı, yok hasar aldık, yok öldük, yok öyle olduk, böyle olduk dediğimizde bunlar hep artı ama işte diyorum ya ülkede hiçbir şey olmadığı için bununla da bir şey çıkmıyor. E, hep kahramanlık peşindeyiz. İşte bu deprem sonrası şu çıktı, şu kurtardı, o oldu, bu oldu. Yani İzmir'in, daha doğrusu Ege Denizi'nin özellikle bizim alanda altı nokta sıfır altı nokta sekiz deprem üretmesi yani Ege açıklarının gayet normal. Bunu da söyleyeyim.
Ay tutulmasına beklenmeyeni göreceğiz. Yani geçen e, ablam da demişti sağ olsun. E, emekli, kendi halinde. Artık kendini izole etmiş insanlardan öyle yorulmuş ki zamanı gelecek belki ben de öyle olacağım. Çünkü gerçekten o kafadayım artık. Yoruldum, bayağı yoruldum bu ülkede. E, beklenmeyeni beklemek lazım Ahmet, dikkat et dedi. Yani araştırma yaparken öyle demişti bana. O yüzden belki de dikkat etmek lazım. Hocam Afganistan, Kafkasya depremi, Suriye'de olan depremler ve güneşteki aktiviteler, patlamalar, huzursuzluk düşününce Eylül ayında söylendiği gibi kim söylüyor bilmiyorum. Yedilik deprem herkese yazıp çiziyor. Ben yedilik deprem beklemiyorum. Bakın bir kez daha söyleyeyim. Ha, ülkede altılık depremler olabilir mi? Olabilir. Ama yedi nokta sıfır, yedi nokta dört, yedi nokta altı yazan yazıyor. Paso sallıyorlar işkembeden, e, sallıyorlar. Ama ben bir kez daha söylüyorum. Tabii ki gaybı Allah bilir. E, ama elimdeki verilere baktığımızda ben işte e, ben yedilik bir deprem açıkçası beklemem. Ha şunu söyleyeyim, açık konuşayım. İran'dan, Afganistan'dan daha büyük bir deprem gelir. Yani yedilik. Şaşırmam. Yunanistan'dan altı nokta altı, altı nokta sekiz gelir. yedi nokta bir gelir. Şaşırmam. Bunu da söyleyeyim. Ama ben şu an ülkemde en azından karasal olarak ben yedilik bir deprem beklemiyorum. Afyon tarafı için görüşünüz aynı mı? Aynı. Yok. Değişiklik yok. Ee, ay tutulması sizce nereye etkiler? Yani ülkeyi genel olarak görüyor ama en çok ay tutulmasının iz düşümünün geçtiği yer arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Bizim en doğu ucumuz. Yani A- Artvin. Artvin'den tutun aşağı doğru bir çizgi çekin. Dur şurada söyleyeyim. Yani en net başlamasıyla bitişine kadar iz düşümü olarak orayı gösteriyor. E, Artvin'den Erzurum'a, Erzurum'dan Muş'a, e, Batman'a ve e, sağında yani doğusunda kalan alan. Yani ne var? Ağrı, Kars, Ardahan, Van, Hakkari. E, buralar var. Yani en başından sonuna kadar izlenecek. Ama bütün Türkiye görecek mi? Görecek, izleyecek. Evet. Deprem bölgeleri için bir beklentim var mı? E, Malatya, e, özellikle Malatya, şey, Yeşilyurt, yine Palu arası Baskil mı? Oralarda işte bugün olduğu gibi üç küsürlük deprem gelir. E, deprem bölgesi işte Adana kuzeyi, Kahramanmaraş, Malatya, o Elazığ civarı dört nokta bire kadar depremler üretir arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Gülsün Hanım teşekkür ettim desteğiniz için. Ee, başka başka Ahmet Bey Elazığ tarafında Baskil'de iki nokta dokuzluk deprem geldi biliyorum. Elazığ Bingöl arasında beni endişeliyor, ne dersiniz? Bence yok. Yani bence şu an hani o beklediğim ya da herkesin beklediği yedi su depremi düşünmüyorum yani. Şu an için en azından elimde öyle bir veri yok. Hani böyle kesin katı kuralla konuşmuyorum ama en azından eee, şu an itibariyle bir daha bakayım. Şu an öyle bir veri yok elimde.
Ben teşekkür ettim. Ee, Allah sizden de razı olsun. Hocam Suriye Ölüdeniz fay hattında durumlar nedir? En son beş nokta iki olmuştu. Şimdi arkadaşlar orayla alakalı şöyle konuşayım. E, Mersin Körfezi, Mezitli açıkları hani biraz böyle bu aralar biraz Mersin açıkları da canlanır. üç nokta dokuza kadar deprem görürsek o bölgede şaşırmam. Akdeniz'in sessizliği, Ege'nin sessizliği biraz daha hani Afrika levhası ya da Afrika tarafındaki e, işte ülkelerde e, dörtlük, dört buçukluk, beş nokta ikilik o depremleri meydana getiriyor. Ama Ölüdeniz fayı da e, o beklenmeyen, beklemek e, dediğimiz yerlerin arasında bir yer aslında, böyle söyleyeyim. Ne olur ne biter. Vallahi hani açıkça konuşayım. Ölüdeniz fayı. Bakın bir kez daha söyleyeyim. Muğla Ölüdeniz'den bahsetmiyorum bu arada. Hatay'ın günün, güneyinde işte e, Suriye'den Lübnan'a, Lübnan'dan e, işte İsrail'e, İsrail'den ta işte Kızıldeniz'in içine kadar uzanan bir hat. Burada üç tane, dört tane hani e, uzadı, uzadıya önemli yerler var. Suriye'de de var bu arada e, kırılmayan alanlar. Yani yaklaşık otuz otuz beş kilometrelik faylar da var orada. Ölüdeniz'in yanında. E, bunlar e, tarih içerisinde arkadaşlar altı nokta altı ile yedi nokta üç büyüklüğünde depremler üretmiş. Önemli depremler üretmiş. Hani e, o bölgeyi iyiden iyiye e, yerle bir edecek depremler yapmış. Dikkatli bir şekilde izliyorum az önce. E, bir dakika vardı. Heh. Az önceki deprem nereden geldi hocam? Doğuda. Deprem derken bakalım. Yani en son deprem bir e, Elazığ Palu'da olmuştu. Yeni bir deprem oldu. Marmara rahat mı olsun yani hocam? Gemlik Orhangazi İznik mesela. <laughs> Yani yani siz bana hani yazıyorsunuz ediyorsunuz, oradan da cevaplıyorum. Bakın bir kez daha burada herkesin önünde söyleyeyim. Ee, arkadaşlar anam da olsa, kardeşim de olsa, karım da olsa, kızım da olsa, oğlum da olsa, kim olursa olsun kimseden bir şey saklamam. Hani karıma dedim, ona dedim, buna dedim, anama dedim, babama dedim. Allah rahmet eylesin, babam da kalmadı ama ee, kimseden bir şey sakladım yok. Benim için herkes eşit. Çünkü acı eşit, kaygı eşit, insan eşit. Var Elazığ Baskil'de ha, iki nokta dokuz demişler. Antalya tarafı için düşünceniz sessizliğini koruyor. Geçen de anlatmıştım. Antalya Körfezi dikkat edilmesi gereken yerler arasında dört nokta altıya kadar depremler üretebilir. Metin Oktay bin dokuz yüz beş Galatasaray. Fenerbahçeliyim ama Metin Oktay'ı da rahmetli analım. Senin vesilenle kardeşim. Sizce Kahramanmaraş gibi bir deprem daha yapma imkanları var mı ellerinde? Öyle bir koz var mı? Yani şimdi biraz mantık üstü düşünmek lazım. Adamların ellerinde hani nerenin sıkışıp nerenin sıkışmadığını gördükleri tabii ki e, Teknoloji var. Hani elimizde bizim de en azından en çok kilitli noktalar neresi olduğu az çok var. Yani ben bu akşam size desem ki açık ve seçik konuşayım. Türkiye'de kilitlenmiş en önemli yerler neresi? Hakkari, e, Yedisu, Karlova, İznik Mekece hattı. Ondan sonra neresi var? Yine önemli deprem üretecek. Ee, yine Sarıköy tarafı var. Altılık, altı buçukluk e, deprem üretecek. Ondan sonra neresi var? Aydın, işte Germencik, Buharkent e, hattı var. E, altı nokta sekize kadar deprem üretecek. Yani aklıma gelen e, yerler burası. Ha, neresi var? Balıkesir merkezden geçen e, işte herkesin konuştuğu Gökçeyazı var. Balya Fayı var. Bu iki bin yıldan beri deprem üretmemiş ama e, bunda şu an için böyle bir beklentim yok ama hani buralar uzun zamandan beri deprem üretmemiş yerler. Ahmet Bey, Malatya Fayı'nın üstünde mal bir çalışma yapıyorlar. Biliyorum. Çalışma üç yıl sürecekmiş. bir buçuk yılı geçmiş. Ne dersiniz? Yani Serdar kardeşim şöyle bir şey diyeyim. E, doktora gittiğiniz zaman e, doktor işte size soruyor neren ağrıyor işte ya da neyin var. E, diyorsun ki kolum ağrıyor. Ne zamandan beri? Bir buçuk aydan beri şuram ağrıyor diyor. Ne yapıyor? Sana M R çekiyor. Ne yapıyor işte e, röntgene gönderiyor, göremiyor. M R işte renkli M R istiyor, o istiyor, bu istiyor. Yani bir şekilde oradaki bütün sinirleri, sinir uçlarına, kasları, kas yapılarına, dokularına bakması lazım diye. Şimdi Malatya fayı ile alakalı şöyle söyleyeyim ya da farklı bir yerde bir fay çalışması yapıldığında arkadaşlar paleosismoloji diye bir bilim var. Yani e, depremlerin tarihlerini inceleyen yaklaşık dört beş metre işte on metre neyse orada bir çukur açılıyor bir kepçeyle beraber. O çukur açıldıktan sonra oradaki kırılmanın ya da fay üzerindeki o kırılmaların e, oradaki kökellerin yani e, ne zamandan beri morfolojik yapısı var işte e, kaç bin yılda kırılmış, nasıl atım yapmış, e, ne kadar bir enerji tahmin olarak biriktirmiş. Orada da e, bunun çalışması yapılıyor. Yani bu uzun uzadıya yapılan bir şey. Hani öyle on günde, on beş günde, yirmi günde yapılan bir olay değil. E, tabii ki Malatya fayı gibi bir yerden bahsediyorsak tabii ki sürebilir yani. Normaldir. Hocam gene bir savcı öldürüldü. on dokuz geç. Bunlara girmeyelim. Ee, onlara gireceğimiz zamanlarda gelecek Metin Oktay. Hocam Allah rahmet eylesin ne diyeyim yani ülke zaten tımarhane. E, bir de çoluk çocuğu zaten böyle hani piyasaya sürüyorlar. Değil mi? Kadın kendisi. Hocam Allah benim korktum. Doğu özellikle Suriye'de A B D'nin açıklaması S D G'de. Bunlara hiç girmeyelim.
Hocam şimdi gördüm yayını. Hatay'dan selamlar. Hatay'la ilgili bilgi verdiniz mi? Şu an Hatay'la e, ya da deprem bölgesi için en azından genel olarak söyleyeyim. dört nokta birin üstünde bir deprem yok. Abi işteyim, kaçırdım galiba. Erman'ım şu an e, Kuşadası açıklarında şöyle aman aman bir deprem beklemem. Neyse konuyu toparlayayım. Arkadaşlar bu hafta ve sonrasında yani en azından on günlük süreçte Erzincan, Bingöl, Erzurum aralığı dedim. Dikkat edilmesi gereken ya da yakın çevresi en azından kuzeydoğuya doğru. Bir. İkincisi e, Balıkesir Sındırgı'da dört nokta üçü geçmeyecek depremleri görebileceksiniz. Elimde öyle veriler var. İşte üç nokta dokuz bunlar da gayet normal. Devam etmesi de normal. Bir kez daha söyleyeyim. Burası Graben hani bölgesi, yani sıcak su, yani e, yerdeki termal e, suların çıktığı yer. Termal depremler olduğu için e, burada uzun süre depremin olması gayet normal. Bir buçuk ay, iki ay, iki buçuk ay sonra sönümlenecek ve bitecek. Olay bu. Mersin Körfezi açıkları dedik üç nokta dokuz, dört nokta sıfır neyse o bölgeye dikkat etmek lazım. E, diyeceklerim bu. Ay tutulması ne olacak? Kime bir şey getirecek? Kimden bir şey götürecek? Bunu da zaman gösterecek. Elimizdeki veriler gösterecek. E, ben herkese teşekkür ettim. Belki programı uzun tuttum. Böyle çıkıp burada her gün hava durumu sunar gibi de bir şey sunmak istemiyorum. Yeri geldi mi konuşmak istiyorum. Yeri geldi diyorum. Doğuya dikkat edelim diyorum. Ay tutulması için de özellikle Yunanistan, Yunanistan açıkları ve yine Doğu diye toparlayayım, öyle bitireyim. Elazığ'da beklenebilecek en büyük deprem nedir hocam? Yani orada Palu, Hazar hattı var. Kırılmayan yine altı küsürlük deprem yapacak yerler arasında dikkat edilmesi lazım. Sağ olun. Amin cümlemizin inşallah. Seko A K'de teşekkür ettim. Gelenbe payı üzerinde etki eder mi Balıkesir depremleri abi? Yani tabii ki burada etki etme imkanı var. beş nokta altı altı nokta iki arası Gelenbe canlanırsa tabii ki böyle depremlerde ilerleyen süreçte görebiliriz ama şu an için böyle bir etki var mı? Hayır, bence yok. Yani biraz daha ben oldum olası hani burada arkadaşım Bahadır'la yazışmalarımı, videomu paylaştım size. Hani herkes izlesin, kimseden bir gizlim saklım olmasın diye. Hani ben orada da yazıyorum. E, Bahadır bence Gelenbe değil de biraz daha hani Sındırgı'nın doğusuna doğru, yani Simav Sındırgı arası dikkat edilmesi gereken yerler arasında diye. Hani bildiğim, bilin, bildik şeyler e, mezara götürmeyeceğim. Allah herkese hayırlı uzun ömür versin. E, ben hani sakladıktan ettikten söylemedikten sonra da bir alta yaramıyor. E, diyeceklerim bu kadar. E, farklı bir programda görüşmek üzere. O anlattığınız H S K'siydi, P Y D'siydi, e, savcıydı.
Son olan şeylerde e, katıl butonuna giren arkadaşlarla zaten burada hasbihal şeklinde yapıyoruz, konuşuyoruz. E, katıl butonuna basarsanız bana desteğinizi esirgemezsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemezsiniz. E, şimdiden herkese teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar katılsın ya da katılmasın, herkesin e, yorumuna cevap vermeye çalışıyorum ya da en azından bir kalp atmaya çalışıyorum. Hatır gönül ilişkisi için. O ilişkiyi bozmayalım. Alma verme dengesini bozmayalım. Hoş kalın, hoşça kalın. E, ay tutulması herkesin hayrı için olsun inşallah. on Eylül'ü merakla bekliyoruz. Bakalım hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.